Arkadaşlar, ben yeni Minecraft kanalı. Bugün sizlerle birlikte Brookhaven'ı Minecraft'a taşıdık. Çok kasıyor. Nedeni ben de bilmiyorum. İşte bugün burayı test edeceğiz. Buraları mahvettim. Mahvetmiş kardeşim yani. Çok beğenmiş şehri. O yüzden modla buraları yıkmış böyle. Ama biz diğer şeylere bakacağız yani yıkmadıkları yere bakacağız. Mesela şu otel bile değişmiş yani. Allah'tan onu da değiştirmemişler Minecraft'ta bu modu yapanlar. Allah'tan değiştirmemişler. Ona da dua edelim yani şimdi. Ama şimdi asıl işimiz şeye bakmak. Dükkana bakmak. Dükkanı bile değiştirmişler yani o kadar. Ha, yeni güncellemeyi getirmişler Brookhaven'a. Türkiye kapanacak zart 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 zart. Her şeyi getirmişler yemin ediyorum. Ama kötü o. Ama yani hem iyi hem kötü yani. Böyle sayabilirsek eğer. Mesela şurayı yapmamışlar. Burayı ben kazdım zaten. Yani öyle yapılmamış ama ben öyle saymak istedim. Şimdi bakalım. Yani mesela polis merkezi. Polis merkezi yine eskisi gibi. Ama buna da güncelleme getirmişler, maalesef kötü olmuş. Eskisi, bak şu anki hali güzeldi. Ama değiştirmişler bunda işte. Nedeni ben de bilmiyorum. Şimdi biz asıl işimiz böyle şeylere bakmak. Yani mesela burası hapis, burası her yer bir yer. O yüzden biz şimdi buralara bakacağız. Yani güzel yerler bence ha. Ben hiç beğenmedim demiyorum. Brookhaven'a tam benzetmiş adamlar. Baksana burası Brookhaven'ın gerçek evleri yani. O kadar benzetmişler. Burası doğma noktası. En azından burayı kardeşim ifşa etmemiş. Bak burası iyi. Bir de şuraları kazmamış. İyi iyi iyi. Dua edelim. Şimdi gidelim. Şuralara bakalım. Mesela bunu bakalım. Tam benzetmiş ya. Tam benzetmişler. Ondan çatıya düştüm. Bu arada şu okul kapalıymış. Sizden önce ben test ettim. O yüzden test ettiğim için de baktım burada kimse yok. Sadece böyle TNT'ler falan var. Bunlar girer bir de içeri. Bunlar salak sonuçta. Şey yaparlar bunlar. Yok, giremezler aslında. Çünkü iki blok var. İki bloktan da geçemezler. Şimdi biz aşağıda işimize bakalım. Oha, bura daha çok benzemiş.
Oğlum şuraya bak. Şurası bile benzemiş oğlum. Her yeri benzetmişler. Burası bile kopyalamışlar lan direkt. Bu kadarını yapamazlar çünkü. Ama buranın da devamı vardı yani. Brookhaven çıkıştı falan, deniz falan vardı. Burası da zaten direkt çıkış, dünyadan çıkıyoruz yani. Dünyadan değildi. Ay neyse, kafam karıştı. Şurası devam ediyor ama hadi oralara da bakalım. Oradan bu arada yukarı çıkmamız lazım. Çünkü bir tek öyle oluyor. O vardı bir tek güncellemelerde. Şimdi bakıyoruz. Şüpheli. Şuralara bakalım. Normal biz buralara geldik zaten. Ya geri gittiğim alana geri mi gidiyorum? Bak şuralar daha çok benzemiş. Böyle bir yol vardı da burası sonsuz yol değildi ya. O kadar adamlar emek vermiş yani. Sonuçta. Yapmışlar. Yapmışlar. Yani sonuçta emek verilen şeyler güzel şeylerdir. Ben severim öyle şeyleri. Yani emek veriliyor. Her şey veriliyor. Emek bile veriliyor yani. Öyle şeyleri çok severim ama kendi isteğiyle öyle kopyalayıp bir anda yapıştırmaları sevmem. Mesela bu adamlar bayağı emek vermiş. Brookhaven'ı kontrol edip yapmışlar. Kim bilir 100.000 kere girip Brookhaven'ı kontrol edip sonra geri buraya yapmak zorunda kalmak. Ay hiç istemem, hiç istemem yani. Çok istemem, hiç istemem. Yani. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Haydi bay bay.